Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Nulls Brawl oynuyoruz. Tabi bir de ya Nulls Brawl'dan yapmış demenize gerek yok yani. Hani başlıkta da görüyorsunuz yani Nulls Brawl yani. Şimdi ben buraya Nulls Brawl yazarsam adı kabul etmiyor. Çünkü kendisi. Ama ben buraya Omega efsanevi yazabilirim. Yeni hesabımız arkadaşlar. Nulls Brawl'la güncelleme geldi. Oyunda seksen iki karakter var. Birisi Berry zaten. Öbürü de Clany. Yamiko'yu açtım yanlışlıkla. Burada Clany'yi görebilirsiniz. Clany'nin de kostümü bu. Görmeyenler için. Ender Clany. Bu Clany'de on üç şey var. Tabi en fazla şeyde mi var diyeceğim. otuz altı var. Bu spreyi alabilirim. Neyse arkadaşlar. Şimdi sıfır hesaptayız. Bu da bir level. Şimdi ben bunu hemencik upgrade edeceğim. Şimdi buraya bir elmasa bin elmas diyor. Bunu bunu aktifleştiriyorsunuz. Al Brawl, Brawl, Nulls Brawl bir şey yapıyor. Sonra oyuna tekrar giriyorsunuz. Hayır, izin vermiyorum. İşte bütün karakterleriniz on bir seviye hiper şarjlı oluyor ama kostümleri olmuyor. Şimdi ben burada bu sefer pahalı bir kostüm. iki bin yirmi dördün Star Shelly'si. Arkadaşlar buraya gelirseniz burada normal iki bin on yedinin yıldız Shelly'sini görebiliyorsunuz ama bu öğe satışta değil. Yani bunu alabilirsiniz, bunu alabilirsiniz, bunu alabilirsiniz, bunu alabilirsiniz ama bunu alamazsınız. Çünkü bu öğe satışta değil. Bakın bu da Ricochet, eski Ricochet. Eskiden Ricochet'ti bu zaten. Şimdi ben direkt çok zaman kaybetmeden bunu dansöz Shelly değil, Squeak Buster Shelly değil, Yıldız Shelly alıyorum. Oyuna ilk başladığınızda size bunu veriyordu ama iki bin on yedi halini. Bu şimdi iki bin yirmi dört hali. Bakın Shelly'mizin kostümü de oldu. Bu normal Shelly. Oyuna iki bin yirmi dörtte girdiniz bu Shelly.
Bayağı iyi bence. Şimdi bütün pesi açıyoruz. Zaman kaybetmeden açıyorum. Tamam abi, anladık. Zaman kaybetmeden açacağım. O arkadaşlar destansı oldu. Bir şey de çıkmadı. Shelly'nin ağlama emojisi çıktı. Bu da kredi. Koltuğu açtık. Koltuğu açtık arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeden açıyorum şu anda. Bula biriktiriyoruz. Yine destansı. Aa! Aa, Surge'un Nanis, Nabisi çıktı. Bize yakında Surge çıkacak o zaman. Kızıyor. Bu da kızgın emoji bakın. Kızıyor. Gırrrr. Ender. Çabuk. yüz kredi. Arkadaşlar şu anda hiç zaman kaybetmeden açıyorum. Yeni Ender. Brock. Brock'un da tipini değiştirmişler ya. Kötü olmuş ya. Ama yani Brock da ama dış görünüşten de yapmamalıyız yani. Eskisi gibi değil ama yani Supercell'in suçu bu. Brock'un suçu değil. Ama, ama vallahi şimdi Supercell'e bunu dediğim için şimdi bana efsane vermeyecek ya. Bakın Brock'u değiştirmişler. Emotesini de değiştirmişler. Böyle yamuk yamuk etmişler. Benim resim yeteneğim kötü değil, azıcık kötü. Değil, orta kötü. Tamam yeter, orta kötü. <gasps> Gizemli oldu. Açıyorum. Hadi güzel bir şey. Abi iki yüz güç puanı vereceğin mi aklına geldi ya? Gizemli kutusun sen. Ender kutu değilsin. Buraya tıklıyorum. Dı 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 dı. Bu arada arkadaşlar aynı anda basmayın, yoksa sizi kandırıyorlar. O destansı diyeceğim bir şey vermedi. Bütün pesi açıyorum. Hiç zaman kaybetmeden bin para verdi, güzel. Yeni sprey o. Süper Ender. Arkadaşlar zaman kaybetmeden bütün pesi aç. dört yüz yirmi oldu. on kredi kaldı. Biz de bunu açtık. Sanki Star hediyesinden çıktı. Yeni efsanevi Spike. Spike'cığım geliyor. Ama Spike bunu burada istediğimiz bir savaşçıyı açalım. Emz ellinci kademe Brawl Pass kostümü. Berry'i mi açsak? Larry ve Lover'ı açalım. Larry ve Lover çok iyi. Bakın şimdi bu buna beş yüz otuz vermiştik geçen. O yüzden paraya değmez.
beş yüz otuz vermemiştik ama beş yüz otuz lira istiyor bu yani. Yani ilk destansı savaşçımız da Larry Lover oldu. Bu arada Bandita Shelly diyordum geçen, Bandita Shelly diye düzeltmişler. Teşekkürler. Destansı oldu. Ama destansıdan da sen bir şey çıkmıyorsun ya. Şu anda pesi hızlıca açıyorum. Bu ne diyor? Aa, hayır mı diyor. Hayır, Süper Ender. Ender oldu ya. Bari Süper Ender olsaydı. Direkt, direkt mesela şöyle yapıyoruz. Son kutudan efsanevi çıksa. Ender değil de. dört yüz otuz. otuz üçüncü kademedeyiz. Allah emoji. Aa, üzüldüm emoji ya. Ağlıyor. Acaba neye ağlıyor? Şu anda ben hızlıca geçiyorum. Çünkü yani yani Brawl Pass'i yavaş açınca olmuyor çünkü. Brawl Pass'i yavaş açınca çok zaman kaybediyorsun. O yüzden ben de hızlı açıyorum. Direkt speedrun yapıyorum. Speedrun. Hadi bu da bizi seviyor bak. Seviyor. Neşe dolusun. Hadi açıyorum. Dırrrr. Bir tane kişi, bir tane efekte şöyle yapıyor. Hmm. Gizemli oldu. Yine <laughs> Brawl Pass kostümü ama benim emzim yok kardeşim. Gereken savaşçı Emz. Emzim yok ama. Bunun yerine Emz'e ne kostümüm var, değiştir diyelim. Gıcık oluyorum ama yine de de değiştiremiyorum. Değiştirebilirim. Arkadaşlar glitch oldu. Değiştiremiyoruz. Plus etkinleştirildi zaten. Burada bir Pro Pass kostümümüz daha geliyor. Gereken Mesude <laughs> Emz. Ve öbür kostümümüz normal kostüm bu da. Hadi. Speedrun. Efsanevi. <gasps> Evet.
İlk gizemli. Bu bende var zaten. Ha, alamadım. Şimdi arkadaşlar hepsini mega kutudan, omega kutudan çıkarmaya çalışacağız. sekiz falan yazdı. İki karakter Nani geliyor. Nani. Aa, Jesse geldi. Güzel. Jess Wolf. Jess. Jess Wolf. Niye Jess Wolf? Bov musun sen? dokuz. Bir karakter. El Primo. El Primo. En sevdiğim savaşçı El Primo. Şimdi on yazacak. on iki yazdı. Sen de! Arkadaşlar, arkadaşlar az önce sen de çıktı. Poco, Puklo, do, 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 do. İse bir de beyaz <laughs> bu tik. Tiki eskiden gizemli yapacaklardı. İlk efsanevimizi senden çıkardık Omega. Yine o on iki yazdı. Neta. Neta. Ne çıkıyor? Barley. Arveniptor. Güzel art. Hadi bir karakter on, on beş yazarsa abi adamsın. on üç yazdı. üç karakter. Daryl. Rosa. Purpose my game. Purpose my game. Mandy. Sıkıyor bak, Piper'ın mermisi gelmişti oradan. Çünkü Piper ve Mandy düşmanlar. Onu da söylemiş olayım. on bir yazdı. Heh, ekranım bölündü. Biz basmaya devam edelim diyeceğim. İptal. Ne çıkıyor? Charlie! Ufak tefek Charlie'nin gözü inanılmazdı. Gülüp eğlenirken tüm mangırları çaldı. Ne? Mangırları niye çaldın? Kalabalıklar ilerledi. Sirk çadırını doldurdu. Charlie inerken sahneden bütün paraları kuruttu. Charlie'nin tekerlemesi. Neyse, bayağı da karakterimiz oldu ve hepsi hiçbiri max değil. Bu yüzden hepsini max, maxlayacağız. <laughs> Let's me.
Ya nefret ediyorum bu şarkıdan. Biz bunu açmıştık. Bakın Emze gelirsek burada kostümümüz var. Gözüküyor çünkü kostümümüz var. Bu yalnız gerçek Brawl Stars değil. Bakın şimdi ben size bir animasyon göstereceğim. Piper sola doğru çıkıyor ve sağa dönüp böyle yapıyor. Sonra sonra Piper nerede? Piper, Mandy nerede? Mandy'yi bulana kadar ben şimdi. Abi niye bulamıyorum? Ha, Mandy var bende. Sonra Piper'ın mermisi geçiyor. Mandy ateş ediyor. Gülüyor. Ve böyle oluyor. He. Çok komik. Gerçekten çok komik. Olursa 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 olursa. Burada da Brawl Pass'te Mecha Godzilla. Godzilla'ya bakarsak bizde hiçbiri yok. Ama alabiliriz Nita. Mutro. Bakın Godzilla'ya dönüşecek şimdi. Orr. Oy. Bakın arkadaşlar. Bu böyle ya. Bu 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 Godzilla buna ateş ediyor. Aa, bunu alalım mı ya? Hatta direkt arkadaşlar yumurta açalım. Bakalım yumurtamızı açacağız. Mut- Yumurtalar kaldırılmış. Beklemiyordum. All Star hediyesi. Ender. Ben direkt speedrun yapacağım. Ne oldu? Ender mi açtık? Süper Ender. Ne oldu? Kutunun şekli falan değişti. Heh, değişmemiş. Vallahi rastgele basıyorum. Gizemli olursa olsun. Buraya basacağım. Buraya, buraya. Dur, Ronaldo. Ronaldo sağ, Messi sol. Ronaldo sağ, Messi sol. Olmadı. Hadi Garo. Saçma sapan kelimeler deyince de olmadı. Göz, ağız, göz, çene. Olmadı. Abi niye bir efsanevi vermiyorsun? Destansı veriyorsun ama efsanevi vermiyorsun. Savaş kutusu. What is this? The the boxes. O zamandan beri Mega kutular yoktu. Dur, benim en sevdiğim savaş El Primo. El Babanos. El Primos. Alıyorum. Ha, geliyor. Nı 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 nı. What is it? We know in the boxes. Ne oldu? Koktu mu az önce? Ne oldu? Kokuyor muydu? Yeşil şeyler çıktı. Ha, sayı bitmiş. El Primo. Shutdowns. Shutdown. Ne? Gerçekten El Primo çok iyi güreşçisin ama yok bir şey. Hayır var. Şaka yapıyorum. Aa, Sandy'nin hiper şarjı var mıydı ya? Yoktu. Evet, Sandy'nin hiper şarjı gelmiş. Şurada ben şurada ben efsanevi. Amber'ın yoktu. Meg'in de yok. Surge'ün de yok. Chester'ın da yoktu. Cordelius'un vardı biliyoruz. Kit'in yoktu. Rico'nun da yoktu. Efsanevilere baktım. R T'nin yok. Doug'un da yok. Dırın dırı. Arkadaşlar şu anda yeni sezon. Tamam abi. Şimdi bunu oynayabiliriz. Oo, yeni sezon. Aşamalı üçe üç etkinlikler. Biz... Şimdi soy hadi knockout knockout. Yes! Knockout. Omega. Ben bu sefer uzaktan atan bir şey seçeceğim. Da Colt. Hayır. Hadi abi bir şey seçin ya. Bakın hepinizin var şundan. Eee bağlantın açıkta yine knockout. Yine yedi yüz yetmiş yedi, altı yüz altmış altı mutasyona uğradık. Hayır ya. Hayır ya. Ben niye değiştiriyorum olmuyor. Bakın herkes arkadaşlar seçti.
Oh my god, what is this? Birinci tur. Tur bir mi var? Gelecek aşamalı da böyle o zaman. Bunun Brawl olduğu için tabi. Abi kaybedeceğiz. Çünkü hep burada zorlu rakip, rakipler olduğu için. Piper öldü. Ben, ben kendimi öldürmeyeceğim arkadaşlar. Ben kendimi Stu öldüreceğim. Galiba ben az önce yanlış kelimeyi kullandım. Dermişim. Kullanmadım tabii ki. Ya bir tek şu Spike kaldı. Çizgi film Spike'ı da öldürürsün Piper ya. altı yüz altmış altı yaz bir korkut Spike abi, zaten korkuyor. Bak bir yedi yüz yetmiş yedi otomatik izliyoruz. Bak, aa, tamam hiper şarjlısın, anladık be. Anladık be. Abi kaybedeceğiz. Kaç kaç Piper, kaç Piper, kaç. Piper'a keşke şu anda bak pis like atıyor. Niye pis like atıyorsun? Zaten yeneceksin. Ha. Güzel, kazandık turu arkadaşlar. Bak pis like atıyor yine. Ben bunu sıkıyorum. Heh. Stu öldü, tamam. Hayır. Bak Spike. Hayırdır bak. Bak benim mermilerime kimse karşı koyamaz. Bak Piper da bana sinirlendi öbür Piper. Hala ateş edemiyorum. Banana vina, sado, o bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 banana vina, vina. Oo, hiper şarjını da attı. Aa, güzel yendik. Birinci tur. Bitti. Niye birinci tur ikinci tur dedi? Şamalı'da kupa kazanamıyoruz. Boya savaşı çıkmış. Voleybol savaşı. Biz voleybol ülkesiyiz. Bir ateş birinci sıradaymış El Primo. Güreşte. Bu arada size bir gizem göstereyim. Artık söyle şunu. Ar küçük arkadaşıma merhaba de. Bunu demeyeceksin. Bunu da demeyeceksin.
De artık. O. Tamam Orlas Darli deme, Darli demeyi bırak. Der, Darli'ye mi aşıksın ya? Bu da şey, bu da küçük arkadaşıma merhaba diyor ama merhaba. Tekte oldu. Kötü polise merhaba dedi. Dı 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 dı. Burada Çin'e şeyi var gibi. Hatta Frank'in hiper şarjına benzemiyor mu bu? Bu Frank'in... Evet ya. Bu Frank'in hiper şarjına benziyor. Evet. Hi guys. Hi guys. Enough. Ehe. Bir Penny çıktı diye sevinenler. Ve El Primo çıktı diye sevinenler. O, o da, o da ben. Neyse. Yine upgrade ediyorum. Süper. Hi guys. And now yeni bir karakter. Şimdi efsanevi bir karakter alacağım. Spike alacağım. Hayır, Crow alacağım. Pike mi? Pike de ne ya? Umarım o küfürü P I Umarım o P sözcüğünden o küfürü anlamamışsınız ya. Eh. Eh. Neyse. Hadi alıyor. Almıyorum. Alıyorum. Issalus mi? Crow da çıktı. Direkt hak ediyorsun. Direkt on bir seviye. Hiper şarj. Hiper. Aksesuar. Ekstra zehirli. Leş kargası. Ekstra zehirli diyeceğiz. Şimdi efsane bir kostüm. Onka Crow.
Bakın şimdi. Oh, oh babies. Şimdi herkes burada Crow çıkıyor sanmıyor. Çıkıyor. Domesi my Crow. Gak gak. Ama burada herkes normal Crow çıkıyor sanıyor. Ama beyaz Crow olduğunu anlıyor. Gak gak. Gak lan. Gak lan. Gak gak diyor. Her şey diyor. İster. Hadi Mecha takımını, Crow'dan Mecha takımını tamamlıyorum. Domesi ma Domesi my Crow. Gak gak. It tells me. Gak gak. Neyse arkadaşlar, bu, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.